Ebced hesabıyla hayat memat. Ölümcül bir hastalığa yakalanmış birinin o hastalığı atlatıp atlatamayacağını veya o hastalığın o kişinin ölümüne sebep olup olmayacağını öğrenmek için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Hastanın ismi ve annesinin isminin ebced harf değerleri yazılıp toplanır. Hesabı yaptığınız günün hicri takvimde kaçıncı gün olduğunu bulun ve bu değeri isimlerden elde edilen toplam değere ekleyin. Bulunan toplam değere yirmi daha ekleyin. Elde edilen sayıyı otuza bölün ve kalan değeri bulun. Kalan sayı hayat levhasında yer alıyorsa o kişi o hastalıktan kurtulacaktır. Memat levhasında yer alıyorsa kişinin hastalıktan dolayı vefat edeceğine hükmedilir. Ancak unutulmamalıdır ki gaybı sadece Allah bilir. Örnek uygulama. Hasta Ali, annesi Fatıma. Hesaplama günü Muharrem ayının on birinci günü. Ali'nin ebced hesabı Ayn yetmiş, Lam otuz, Y on, toplamda yüz on yapar. Fatma'nın ebced hesabı F seksen, Elif bir, T dokuz, Mim kırk, H beş, toplamda yüz otuz beş yapar. Bu iki rakamı topladığımızda yüz on artı yüz otuz beş iki yüz kırk beş yapar. iki yüz kırk beşe Muharrem ayının on birinci günü olmasından dolayı on bir eklediğimizde iki yüz elli altı yapar. iki yüz elli altıya yirmi eklediğimizde iki yüz yetmiş altı yapar. iki yüz yetmiş altı sayısını otuza bölünce de kalan altı olur. Kalan değer altı olduğundan memat levhasında yer alır ve kişi hastalıktan dolayı vefat edebilir. Ancak tekrar hatırlatmak gerekir ki kesin bilgi sadece Allah'ın katındadır. Memat levhası altı, beş, dört, on, dokuz, sekiz, on sekiz, on beş, on iki, yirmi beş, yirmi dört, yirmi bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi yedi. Hayat levhası bir, iki, üç, yedi, on bir, on üç, on yedi, on iki, on dört, yirmi altı, yirmi, on dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı ve yirmi üç.